Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Yine dün akşam yaşanan üzücü hadise. Ee, bugün de tabii ki gündemimizde Gürcistan hava sahası üzerinde düşen e, bir e, kargo uçağımız söz konusu. C yüz otuz tipi bir kargo uçağı e, yirmi silahlı kuvvetler personelinin hayatını kaybetmesine, şehit düşmesine sebep oldu uçağın düşmesi. E, bu uçak tabii hangi sebeple düştüğü henüz belli değil. E, konuşulan sebeplerden, yani sayılan, e, uçağın düşmesinin sebepleri arasında sayılan etkenlerden bir tanesi atmosferik koşullar. E, şimdi e, uçağın düştüğü saatler itibariyle atmosferik koşullara, Gürcistan hava sahasındaki atmosferik koşullara şöyle bir baktığımız zaman yüksek basınç alanının hakim olduğu, e, çok yoğun bir sisin bulunmadığı e, ve e, açık hava türbülansının da o bölgede çok böyle belirgin bir şekilde olmadığı bilgisini ben sizlerle paylaşabilirim bu noktada. E, sis zaten seyir halindeyken çok ciddi bir e, problem teşkil etmiyor bulunan yükseklik ve benzeri sebebiyle. İniş ve kalkışlarda sis çok önemli bir etken uçağın seyri konusunda ve e, tabii o da genellikle I L S denilen bir otomatik iniş sağlayan sistemler sayesinde e, günümüz e, teknolojisinde çok büyük bir problem e, oluşturmuyor ama o sistemin olmadığı bir alana inecekseniz ya da o noktadan kalkacaksanız bir sorun oluşturabilir ama genellikle inişlerde daha büyük bir sorun olabiliyor. Ee, ya da belki yükseltinin fazla olduğu ve sizin e, yüksekliğinizin çok fazla olmadığı alanlarda sis bir problem oluşturabilir. Ee, o da belki helikopterler için biraz daha sorun olabilir ama uçaklar için genellikle e, rota menzil belli ve e, gidilen noktada e, o yükseklikte karşınıza çıkabilecek e, sorunlar açısından sis çok önemli bir problem teşkil etmez normal şartlarda. Ama tabii ki bu noktada nasıl sebeplerle, hangi etkenler sebebiyle uçağın düştüğünü net bir şekilde şu anda tabii e, belli olmamasının yanı sıra hava değişkeni çok e, önemli bir sebep olarak gözükmüyor. Şu an e, baktığımız zaman uçağın yaklaşık olarak düştüğü saatlerdeki hava koşullarının durumunu incelediğimiz zaman hava çok önemli bir parametre olarak gözükmüyor gibi benim gözlemim bu. Şimdi e, tabii bu olayla ilgili yirmi personel var, hayatını kaybeden yirmi kişi var. E, Silahlı Kuvvetler mensubu e, insanların hayatını kaybetmesi e, sebebiyle hem Allah'tan rahmet hem de yakınlarına, sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum. E, bu üzücü olayla güne başlamış olmanın üzüntüsünü bir kenara koyup tabii ki hava durumunu konuşmaya devam edeceğiz her zaman olduğu gibi. Böyle olayların ardından yayın yapabilmek elbette çok güç, beni de çok zorluyor. E, tabii ki e, Yapacak da bir şey yok bu noktada, yayınımızı yapmaya, havayı konuşmaya mecburen devam edeceğiz. Şimdi baktığımız zaman tabloya Marmara'da, e, Karadeniz bölgesi, Kuzey Ege, İç Anadolu'nun kuzeyi ve Akdeniz sahilinde sağanak yağışın devam ettiğini görüyoruz. Şimdi cephesel sistem etkisinde Türkiye biliyorsunuz ve şu anda bu cephesel sistemin soğuk cephesi üzerimizden geçiyor. Havayı serinletiyor ve tabii bir diğer yandan cephesel sağanaklar da devam ediyor. Marmara'nın doğusunda Karadeniz bölgesi, Kuzey Ege, İç Anadolu'nun kuzeyi, İç Anadolu'nun aslında doğusu, hem doğusu hem kuzeyi diyelim. Doğu Anadolu'da belli bir alan ve Akdeniz sahili yağmurlu. Şimdi e, baktığımız zaman tek tek tabii ki e, illerden de biraz bahsedeceğiz. Marmara'nın doğusunda İstanbul, Kocaeli, Yalova, e, Bursa, Bilecik çevresi, Sakarya çevresi, Batı, şey, Karadeniz'in neredeyse Orta Batı Karadeniz'in tamamı e, ve e, Kayseri, Sivas, Tunceli, Bingöl, Elazığ, Erzincan çevresi, Akdeniz sahilinde Antalya, Mersin, Adana, Osmaniye çevresi yağmurlu bugün. Metrekareye düşecek yağış miktarına baktığımızda yaklaşık yirmi kilo olarak görünüyor. beş ile yirmi kilo arasında değişen sağanaklar bekliyoruz. Fakat şiddetli yağış beklediğimiz lokasyonlar da var. Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın ve Tunceli çevresinde yaklaşık elli kilo bir yağış beklentimiz söz konusu. elli kilo az bir rakam değil. Hayatı zorlar, ulaşımı zorlar. elli kilo sel ve su baskını riskini artırır. Dere yatağı çevrelerinde, çukur alanlarda birikmeler olabilir. E, sel suyundan uzak kalmak gerekiyor böyle anlarda. Kocaeli, Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın ve Tunceli çevresinde dikkatli olmak önemli. Çünkü elli kilo yağış beklentisi yüksek bir beklenti. Onun dışında diğer bölgeler parçalı bulutlu. Bu arada zirai don tehdidi iç ve doğu bölgelerde devam ediyor. Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı, Van, Sivas, Kayseri çevresinde zirai don riski var. E, hafif kuvvette zirai don riski var. Fakat Ardahan çevresinde orta kuvvette zirai don riskine doğru evriliyor riskin seviyesi. Şimdi yarının tablosuna baktığımız zaman yarın yine cephesel sağanakların devam edeceğini görüyoruz. Karadeniz bölgesi, Marmara'nın doğusu, İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağış almaya devam edecek. Şiddetli yağmur beklediğimiz lokasyonlar Ordu, Giresun, Sivas, Nevşehir, Kayseri, Niğde, Yozgat, Kırşehir ve Amasya çevresinde şiddetli yağmur var yarın. Bu iller elli kilo civarında yağış alacak. Onun dışında Cuma günü, Cuma'nın tablosunda Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yine yağmurlu geçmeye devam edecek. Ve Erzurum çevresi sulu kar yağışı altında kalacak. Ne zaman? Cuma günü. Artık doğunun yükseklerinde yağış sulu kar ve kar geçişleri halinde görülmeye başlanacak. Neden? Çünkü sıcaklık donma noktasının altına iniyor. Hem civarı ve altına iniyor. E tabii sıcaklık e, dört derece hatta beş derecenin altına indiğinde sulu kar geçişleri başlar. Donma noktası bir derece ve donma noktasının altına indiği zaman da yağış kar olarak yere iner. Dolayısıyla doğuda gece sıcaklık donma noktasının altında, civarında, altında. E, rakım yükseldikçe de daha da düşük rakamlar ölçülüyor. E, durum böyle olunca yağışın doğunun yükseklerinde kar olarak inmemesi mümkün değil. Hatta şehir merkezlerinde bile artık sulu kar geçişleri başlıyor. O yüzden aman dikkat hatırlatmasını bir kez daha ekleyelim. Cuma'nın tablosunun genel olarak e, geçtiğimiz zaman e, Karadeniz bölgesinde, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Akdeniz'de, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgelerinde hava yağışlı. Erzurum'da sulu kar var dedik ve Doğu'nun yükseklerinde işte sulu kar, kar geçişleri devam edecek dedik. Şiddetli yağmur beklediğimiz alanlar Samsun, Ordu, Amasya, Tokat, Sivas, Yozgat, Kayseri, Niğde ve Adana çevresi. Bu iller yaklaşık elli kilo kadar yağış beklediğimiz iller olacak Cuma günü. Cumartesinin tablosunda Orta ve Doğu Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağışlı geçecek. Doğu Anadolu'da sulu kar ve kar geçişleri yine kendisini gösterecek. İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu'da sulu kar ve kar yağışı kendisini gösterecek. Hafta sonu cumartesi günü yine tabloda yağış var Türkiye'nin doğu bölgeleri. Orta ve Doğu Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağışlı olacak. Yine e, sağanak yağmur yirmi kilo kadar bir yağış beklentisiyle e, etkili olacak. Yozgat, Kayseri ve Niğde çevresinde, Erzurum, Kars, Ardahan, Bitlis, Hakkari çevresinde e, kar yağışı, sulu kar ve kar geçişleri kendisini gösterecek cumartesi günü. Pazarın tablosunda da Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu yağışlı geçecek. Doğu Anadolu'da yine sulu kar yüksek kesimlerde kar yağışı kendisini gösterecek. Önümüzdeki hafta pazartesi günü tüm yurtta havanın güneşli ve açık geçeceğini söyleyelim. Hava sıcaklığı şimdilik normallerin e, normallere daha yakın bir e, eğilim içerisinde, normallere biraz daha yaklaşmış durumdayız. Ve önümüzdeki e, günlerde de yine normaller civarındaki seyrimiz devam edecek. Çok öyle e, sıcaklıkta büyük bir artış sonrasında beklemiyoruz ama biraz e, pazar günü, pazartesi günü biraz yükseliş eğilimi hissedilecek. Onu da söylemekte fayda var. Önümüzdeki hafta biraz daha fazla değil ama çok hafif, çok küçük bir artış eğilimi içerisinde olacak. E, hava sıcaklığının gidişatı en azından bize şimdilik böyle bir görünüm e, gösteriyor. Şöyle hemen söyleyelim size tam detayları. Şimdilik normaller civarı ya da bir derece iki derece üzerindeyiz. E, Pazar günü itibariyle hafif bir artış eğilimi başlayacak. Pazartesi ve salı günü Sıcaklığın böyle tekrar yükseleceğini göreceğiz. Yine normallerin üzerine çıkacak. Ama sonrasında önümüzdeki hafta Perşembe, Cuma günü sıcaklık tekrar düşüş eğilimi içerisine girecek. Yine normallere yaklaşacak ama Kasım'ın yirmi üçü yirmi dördü gibi tekrar bir iki üç derecelik bir yükseliş eğilimi görülecek. Yani böyle mini dalgalanmalar devam ediyor görüyorsunuz. Kasım ayı içerisinde de bu hafif hafif küçük küçük dalgalanma periyodu devam edecek. E, hastalık havası demek bu. Hem yirmi dört saatlik bir gün dilimi içerisinde maruz kaldığımız hava değişiminin fazla olması hem de günden güne yaşadığımız bu mini dalgalar tabii ki hepimizin bağışıklığını düşürüyor. E, o yüzden soğuk algınlığı riskinin bir süre daha devam edeceğini ekleyelim. Cephesel sağanaklar şimdilik bizimle birlikte. Türkiye'nin kuzey ve doğu bölgeleri yağışlı. Bugün, yarın, cuma, cumartesi ve pazar günü özellikle doğu bölgelerimiz başta olacak şekilde yağış, cephesel sağanaklar devam edecek. Önümüzdeki haftaya yağışsız başlayacağız. Sıcaklıkta da biraz yükseliş eğilimiyle başlayacağız. Ilık ve güneşli bir haftaya başlayacağız önümüzdeki hafta. Ama sonrasında yine iniş çıkışlar ardı ardına devam edecek. Kasım'ın son haftalarına doğru da biraz daha yağışlı bir periyot içerisine girme ihtimalimiz söz konusu. Onu da önümüzdeki günler içerisinde elbette değerlendiriyor olacağız sizlerle birlikte. Tablo, görünüm, beklenti, detaylar bu yönde. Tabii ki önümüzdeki süreçte e, havanın nasıl seyredeceği, detayların nasıl evrileceğini hep birlikte konuşuyor olacağız. E, şimdilik e, videoyu bu detaylarla sonlandırıyorum. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi lütfen yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar da sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.